Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yusuf, zaten beni biliyorsunuz arkadaşlar. Artık bugün Granny Grandma'nın arkadaşlar final bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Final videosunu arkadaşlar. Artık yani Granny Grandma oynamayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şey arkadaşlar, sirkus videosunda arkadaşlar biri bana demiş ki bu finalden sonra Minecraft oynar mısın demiş arkadaşlar. Oynarım tabii ki de. Evet arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar bu videodan sonra arkadaşlar artık finalden sonra arkadaşlar Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Size Minecraft videosu göndereceğim artık YouTube arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar finale başlayacağız arkadaşlar ama ben bu oyunu anlamaya çalışacağım. Geçmeye çalışmayacağım. Geçmeye çalışacağım da ama gerçek noktası yani anlamaya çalışacağım arkadaşlar. Başladım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Minecraft oynayacağım arkadaşlar artık bu Granny Grandma oyunundan sonra. Klasik olacak tabii ki de her zaman gibi. Biz hile falan yapmıyoruz. Christmas. Evet. Burada bir Noel Baba var. Hediyeleri koyuyor. Dede. Baksana. Başladım. Şu hediyeleri açalım. Bir tane buldum. Şurada polis arabası var. Burada da Neneli dedenin arabası. Biz zaten burada mıyız yoksa? Kapı kilitli mi? Değil. Kilitliymiş. Yok değil. Civata ne? Civata kesici. Yani bir şey yani biz oradan şey yapmayacağız yani. Evet. Şimdi gidebilirim. Şuradakilerini açmayı unutmayayım. Para bulacak. Hadi çıkacak bu hediyelerden. Noel Baba koymuş hep. Tam da pek burası yılbaşı yerine benzemiyor ama yine de gidelim. Park burası. Bir iki dakika girelim. Şu büyük hediyeyi açamıyoruz zaten. O kadar da değil. Tamam. Bir tane patlama şey aldım. Bunu bari buraya çekelim. Dur bakayım şu mobizen şeyini çekelim. Belki onun üstüne... Aha nene. Neneciğim. Patla. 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 Abi yürü git, olmadı ya. Memeciğim git. Bari başlar başlamaz bir burnumdan getirme artık ya. Boş boşuna patlattım zaten onu da. Bir şey yaramıyor. Bir saat sonra patlıyor hemen. Aha nene. Aha bizim için nene Mbappe'miz geldi.
Şu iki şahıstan kurtulmak istiyorum artık ya. Oh, müziklere bak, şunlara bak. Oo, müziğe bak. Bir de arkadaşlar şurada bir tane şişman bir şahıs olacak arkadaşlar. O şahıs da var ya. Bir yumruğu çaktığında. Hani hatırlarsanız hapishane videosu oynarken. Nene bir git başımdan dede ya. Ay nene nereden çıktı? Buraya bir şey yarayayım o. Sıkıştım kaldım. Yo. Bir fake derken ama orada nene var. Neneyi de atlattık mı bitti. Dede zaten bizim peşimizde aslında. Alamadım yine. Şişi. Şurada bir hediye kutusu daha var, onu da açalım. Ama atarız da çok uzun dedenin önüne. Burayı bir yere bırakayım da patlasın. Patlamadı. Anca nene gelirse patlar bari. Öldüm nene. Rio ölmemiş. Arkadaşlar bu arada sıkıştım kaldım mı? Yok. Mis gibi kar yağmış be. Ay bu seslerden ne? Ya dede sen niye geliyorsun yani? Ben sizden bir şey istedim yok. Ben burayı gezmeye geldim. Ne alakaysa. Burası çok sıkıcı bir yermiş ha. Bir şey anlamadım. Buradan giremiyoruz, yok. Şurada bir tane bir kafe mi var? Ben bunu yani hiçbir zaman oynayamadım. Ben bu bölümü. Sadece anlamaya çalışıyorum. Ne yazıyor burada? Şşş. Açılmıyor. Hayır. Anahtar lazım oraya ya da bir şeyler bulabiliriz. Dur bakalım. Şöyle bir herhangi bir yerde buldu oldum. Şunu da alalım. Dur bakayım. Önce bunların hepsini alalım. Önümüze gelen kişiyi bir tane yaparız bir şeyler işte. Oo, öldüğümde çok iyi oldu. Yoksa biz bu kafenin üstündeyiz. Doğru olabilir bence. Ama bak balta yok, şunları kırardık da. Dur bakayım patlatabiliyoruz mu üstünde? Deneyeceğim yani, bir saçma bir deney. Patla. Yok. Saçma bir deney diyelim bu arada. İnelim aşağı hadi. Bakın buradan atlamayalım da.
Ama biri geliyor. Şurada bir tane şişko vardı ya. O şişko ne zaman gelecek acaba? Çünkü ben bir yerden anlamıştım. Ben bir yerden öğrendim. Birisinden. Şişman birisi varmış. Birkaç dakika ya saat sonra gelecekmiş. Buraya nene ve dede çıkamıyor. Özellikle o şişman çıkamaz. O şişman çıksa var ya. Şu merdivenden atla. Peki. Şu öbür taraftan yürüsek. Oh, sen orada ne yapıyorsun? Ne midir nedir ya? Ben bunu aldım, şimdi hiçbir şey yapacağım belli de belli değil. Gel. Gelse bile patlayacak çoktan. Ben burada ne yapıyorum lan? Ben burada ne yapıyorum lan? Ben burada ne yapıyorum lan? Bitti. Hakkınızı helal edin, ikinci ölüm geliyor. Şimdi yukarı çıkacağım. Zor çıkarım onu da valla. Bir şeyler yapamıyorum ki. Elimden bir şey yine gelmiyor. Nasıl gelsin gerçi oğlum, daha yeni başladık oyuna. Tam 7 dakika olmuş oynayalı. Dede gitti. Ama ne orada? Dede oraya gitmiş. Bakın gördüğümü görünüşe bakılırsa dede oraya gitmiş. Arkadaşlar bu arada siz benim videomu izliyorsunuz ama hiç abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz arkadaşlar. Ne olur Allah rızası için bana bir artık abone olun, bir like atın arkadaşlar. Sizin için videolar yapıyorum arkadaşlar. Aha nene gitti. Bekleyelim biraz. Görürse yine buraya dönecek. Orada bekleyecek çünkü. Neyse biz keyfimize bakalım. Bizim keyfimiz yerimizde. Aa, dede oraya gitti. Geri dönecek ama ha. Aha. Nene başımıza geldi. Dede gitti, nene geldi. Hadi bakalım şu ormanları bir gezelim. Neler var neler yok. O bu arada şişko niye hala gelmedi lan?
Nene. Nene sen mi git bari başımdan ya. Sizi ben sevmiyorum. Sizden nefret ediyorum. Umurunuzda bile olmasın, bana ne. Sizden nefret ediyorum. Sizin yüzünüzü görünce midem bulanıyor. Kusasım geliyor. Ne saçma be. Şu hediyelerin hepsini Noel Baba bırakmış buraya. <gasps> Kaldım. Dede öldürdü. Evet arkadaşlar. Her neyse. Doğduğumuz yerde zaten bura. Şu camları da kıramayız, geçemeyiz. Buraya gidelim de. Bu araba ormanları bir gezelim, keşfedelim. İçebiliriz bunu aslında. Biraz hızlı koşalım da. Ay ya. Abi. Nene git başımdan nene. Dede gelirse dede de gitsin başımdan. Sizi sevmiyorum. Git dede, git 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 git. İstemiyorum seni. Ben senden daha hızlıyım bak. Kylian Mbappe'yim ben. Kendine bir şey zannediyorsun çok hızlısın diye. Tüm Türkiye seni konuşsun diye mi yapıyorsun al? Abin dede buraya gelirse, benim burada olduğumu öğrenirse o zaman bitti. Arkadaşlar bakın bu hiçbir şeye yaramıyor ki arkadaşlar. Bekliyor hala. Birisinin üstüne atınca bir şahısın. Bu nesne hiçbir şey yaramıyor. Burada benzin var. Uy, dedeye bak. Dede buraya nasıl geldi? Ay, ay, ay. Dede.
Şimdi aynı yere gideceğim. Orada bir tane yukarıda arkadaşlar 3 kutu vardı. Onları kıracağım. İçtim ve gidiyorum. Çok susadım. Hadi gelin lan, gelin gelin, ben Fransa'lıyım, hayırdır, ben Kylian Mbappe'yim. Benim gibi kimse de para... <gasps> Ay, ben burada mı öldüm? Buraya düştü. Eminim. Aha dede bak. Neneciğim. Bak ben diyorum ki sana. Ama sen, ben seni çok seviyorum. Senin ben ellerinden öperim. Gelemiyorlar mı buraya? Abi siz benimle oyun mu oynuyorsunuz? Şimdi oradan bana fake atacaklar. Ben en son nerede düşürdüm oğlum? Burada mı düşürdüm ama çok hızlı sürecek. Aa, geliyorlar buraya doğru. Ha bak, öbür taraftan dolanıyorlar. Biraz burada duralım, tamam. Buraya gelemiyorlar galiba ki. Korkuyorlar. Hadi hadi, kimse görmeden şu yukarı çık. Tamam, kimse artık buraya gelemez. Bunlar niye oraya gelemiyor? Şu kutuları da kıralım. Ya abi bir şey söyleyeceğim. Ne gerek vardı ki kırmaya? Lan ben en son nerede bıraktım İngiliz anahtarını? Aa, ben İngiliz anahtarı almıştım. Bari buraya bıraksaydık. Oraya kıracağız ve aşağı ineceğiz. Ha, bir polis geliyor, tamam, bir alarm mı çalıyor yoksa? Sanki ben bir tane bir video izlemiştim. Arkadaşlar ben bir YouTube kanalı olmadan önce. Yani ben İngiliz anahtarını en son nerede bıraktım? Arkadaşlar biz en son ne yaptık? İngiliz anahtarı bizim elimizdeydi. Biz o kabinde mi bıraktık yoksa? O kabinde mi bıraktık? Evet. O kabinde bıraktık.
Şu iki tane neden mi dededen kurtaramam. Bir yılbaşı gününde böyle bırakmıyorsunuz ama gerçi yılbaşı haram da. Oyuna göre söylerim. Bir yılbaşı günü bırakmayın ya. Bırakmayın derken yani bırakın böyle. Yapmayın ama. Hemen şu nene gelmeden artık. İç bakalım. Benden mi korkuyorsunuz? Gidin siz Allah'tan korkun. <gasps> Yuh, dedeye bak. Lan sen orada yoktun bir kere. Aha, bana bir fake atıyorlar da. Aslında neyse. Hadi gidelim ve sonra gelelim buraya. Yine yanlış yerden gidiyorum. Bak bu arada zamanı harcıyorum. Sonra da oradan gideceğiz. Bu kadar. Basit. Bak dededen daha hızlı geliyoruz. Normalde belki dede bizim tam dibimizdeydi. Aha, burada da yok. Dur bakalım, burada bir tane şey var. Burada bir benzin var. Bu kadar abi. Görüyor. Nerede gittiğimi kokumu alıyor benim. Adam kokucu. Yani. Ben bu adamı var ya patlatacağım bir tane suratına. Yeter artık. Attım buraya. Oraya vallahi. Patladı. Arkadaşlar oyun çok sıkıcı geçti bu arada. Söyleyeyim yani. Ne olur o patlama şey çıksın. Gel. Patla. Hadi patla. Abi patladı mı? Patladı ama sonra hakkınızı da helal edin. Ölümle bu arada arkadaşlar yazmıyor. Ölümler yazmıyor. Niye ki? Şimdi yazdı. Yazmıyordu çünkü. Ben en son penseyi nerede bıraktım? Pardon, ne pensesi? At işte kafa. Dede de burada.
Git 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 artık, git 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 dede. Dede git dede. İnsan böyle insanlık mı kaldı abi ya? Sadece o İngiliz anahtarını bulmamız lazım. Gel dede nene. Nenenin zaten bir koşacağı yok. İki yerde de iki yer var. Orada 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 orada. Ama arkadaşlar hakkınızı daha sonrasında helal edin. Bir hediyeye dönüştü bu. Ben en son orada ölmüştüm. Pardon, ilk ya o zaman elimde yoktu da. Sonrasında yine hakkınızı helal edin diyorum. Derken yok. Abi ben nerede bıraktım en son? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Dede geride kaldı. Ben bir şey hatırlamıyorum abi. Evet arkadaşlar, sanki biraz da eğlenceli geçti. Abi aslında bizim bir İngiliz anahtarı almamız lazım da. Dede dede. Bir hediye al. Çıktı bir tane. İç. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyeceğiz biraz. Oradan geçti. Sopasını gördüm. İşte İngiliz anahtarı lazım abi. Her zaman gibi dediğim bir şey. Abi dededen kurtuluyoruz. Nene var. O duruyor, o başlıyor. O duruyor, o başlıyor. O buraya mı geliyorlar şimdi? Ha burada. He, şimdi hatırladım. Hadi şuradan merdivenden tırmanalım. Biraz hızlı hareket edelim. Hadi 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 hadi. Şu neneden ve dededen kurtulmak istiyorum. Bunlar benim ezeli düşmanım. Nasıl çıkamam ama? Ha?
Açalım bakalım ne çıkacak. Bir yere düştüm ben ama. Anam dede nene ve dede görebilir. Tuvalete gir. Burası tuvalet mi? Tam doğru tuvaletteyiz. Çünkü nene geliyordu en son. Abi final oyunu var, bu finale geçelim. Bu aynalar da gözükmüyor. Zaten gözükmez. Gerçi burada biz burada şey yaparız. Eğilelim bari. Bak bazen bazen bir hediyeler çıkar bari. Bazı hediyeler çıkar. Açalım. Burada yemek yapıyorlarmış. Aha. Tam da buldum. Bu kırmızı anahtarı bulamayacağım sandım. <gasps> Bu kim? Ha, o şişko adam geldi. Abi şişko adam geldi. Var mı haberiniz? Şişko adam burada. Vallahi. Mr. Dog geldi. Bu adamın orada ne işi var? Demek ki oradan mı çıkıyor? Mr. Dog. Buraya girmiş olabilir şimdi kafeye. Bak orada. Ben bunu niye çağırdım ya? Aa, gerçi ben bilmiyordum ki. Mr. Dog'u çağırdım. Mr. Köpek. Ne yaptım ben şimdi? Mr. Dog. Nasıl sıçradım? Bu adamın orada ne işi var? Bir yıldan öldürücü sanki dede sandım. Bu arada bunun da içine girebilir. İki kez öldüm. Gitti. Polis bu. Arkadaşlar aslında bu köpek kim oluyor biliyor musunuz? Aslında polis oluyor arkadaşlar. Bu adamın mesleği polis. Aslında bir kapının hani bir tane bize Aquapark'ta bir tane polis arabası vardı. Ne Aquapark'ı pardon, otoparkta. Polis arabası vardı arkadaşlar. Yani eminim. O adamın arabası olmuş olabilir. Çünkü adam bir polis. Ha, bunları alıyorum sandım.
Adam başarmış çıkmayı. Ya Allah senin belanı versin. Lan bu adam benim arkamdan gelmiş. Çünkü önümden çıkamaz. Hay senin yapacağın iş. Al bunu da patlatıp üzerine patlar. Patlamadı. Patladı şimdi. Gelecek kendi lokantasıdır çünkü belki. Bu adam nereden çıkıyor böyle? Arkadaşlar, çok iyi bir eğlenceye katıldık bari. Çünkü bu adam da çok iyi soruyor çünkü. Yani bu adam aç bakalım. Açma biz zaten. Ay yanlışlıkla açtım. Bu kafeyi biraz karıştıralım. Ben en son nereden düşmüştüm? Bunlar da oyuncak alanıyor bildiğimiz şey. Bunu açmışım. Birden dolabınca san kapı açıldı sandım da. Bir şey bulamadım. Çık şuradan. Buraya da çıkabiliriz aslında ama açılmıyor. Bir şey deneyeceğim. Şimdi çıkarım ama çıkmasına da. Biz en son buradan mı düşmüştük ya? Ha ben çıkarım çıkmasına oradan şimdi şişko adam gelecek. Bu adam bildiğin köpek köpek. <gasps> Ya yeter artık polis. Ya abinin. Siz kötü bir polissiniz zaten. Aha çıkacağımız yer yok. Biz bu adamla baş başa kaldık. Gir bari gir gir. Öldür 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 öldür. Öldür. Bitti. Bu kadar yani. Finale oynayamayacağız. Evet arkadaşlar. Bu arada size söyleyeceğim bir şey var. Ben bu oyundan bir şey anlamadım. Video burada bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalım burada bitmiştir arkadaşlar. Yani kanalım derken final videosu da arkadaşlar hepiniz arkadaşlar. Bu arada Granny Grandpa'da çok güzel şeyler geçirdik. Evet ettik. Artık Granny Grandpa oynamayacağım arkadaşlar. Bitti çünkü final oldu.
Artık arkadaşlar videom buraya kadar arkadaşlar, çok sıkıcı geçmiştir biliyorum ama çok özür dilerim. Yani düzgün oynayamadım diye arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Şimdi arkadaşlar artık ben bir tane Minecraft videosu çekeceğim arkadaşlar. Minecraft videosunda hayatta kalma videosu çekeceğim arkadaşlar. Böyle bir şey ağaç falan keseceğim, böyle hayatta kalacağım arkadaşlar. Onun videosu gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Görüşürüz diyorum derken ama arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Allah rızası için. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum. Allah'a emanet.